Gelin Türkçenin en önemli konularından birini, yani cümlede anlamı 2 dakikada öğrenelim. Arkadaşlar ilk başta öznel ve nesnenin farkını bilmemiz lazım. Öznel cümlelerde bence anlamı vardır arkadaşlar. Ve kanıtlanamaz. İstanbul en güzel şehirdir. Bence. Sana göre İstanbul güzeldir, başkasına göre Antalya, size göre İzmir, başkasına göre Ankara. Ama başkası der ki sen en güzel şehir diyorsun ama trafik sorunu var, ben İstanbul'u beğenmiyorum der. Fakat nesnel cümleler kanıtlanabilirdir. İstanbul en kalabalık şehirdir. Gerçekten de bu doğru. Türkiye'nin en kalabalık şehri, en fazla insanın yaşadığı şehir İstanbul. Bunu kanıtlayabilirsin ama bunu kanıtlayamazsın. Gelelim koşul sonuç, neden sonuç ve amaç sonuç cümlelerine. Koşul sonuç cümlelerinde SSA var arkadaşlar. Sanki annemizin, babamızın, babaannemizin söylediği cümleler gibi. Yemeğini yersen dışarı çıkarsın. Ödevini bitirirsen oyun oynayabilirsin. Bir koşul var. SSA. Neden sonuç cümlelerinde ise olan olmuş, biten bitmiş. Yapacak bir şey yok. Çalışmadığından kazanamadı. Neden kazanamadı? Çalışmadığından. Amaç sonuç cümlelerinde ise bir amaç, bir istek var ve için kelimesinin olduğu yere amacıyla kelimesini koruyoruz. Mesela kazanmak için çalışıyor. Kazanmak amacıyla çalışıyor diyebiliyoruz. Burada çok önemli, daha kazanıp kazanmadığı belli değil. Belli bir amacı var. Yakınma cümlesi şikayet. Bıktım bu apartmandaki düşüncesiz insanlardan. Bir şikayette bulunuyor. Varsayım cümlesi tut ki, diyelim ki, varsayalım ki, öyle olduğunu kabul edelim ki gibi ifadeler var. Farz et ki istediğin bilgisayarı aldık. Ne yaparsın? Bu varsayım cümlesi. Tahmin cümlesi ise belli bir şeylere bakarak bir tahminde bulunuyorsun. Gökyüzü kara bulutlarla doldu. Her an yağmur yağabilir. Hani bulutlara bakarak bu tahminde bulunuyor. Olasılık cümlesi ise Tonguç bu sene takdir alabilir diyorsun. Bir ihtimal söylüyorsun yani. Aşamalı durum cümlesi ise her geçen gün artan ya da azalan bir şey. Sağlığı gün geçtikçe iyiye gidiyor. Boyu gün geçtikçe uzuyor. Saçı gün geçtikçe uzuyor. Buna benzer şeyler. Derslerim gün geçtikçe daha iyi oluyor derseniz bu aşamalı durum. Gerçekleşmemiş beklenti ise adamın bir beklentisi var ama gerçekleşmemiş. Doğum gününe beni de çağırır sanmıştım ama çağırmadı. Yani gerçekleşmedi bu beklentim. Korku cümlesi balonu patlatınca ödüm koptu. Pişmanlık cümlesi keşke bu işi bu kadar ertelemeseydim. Şaşırma cümlesi hayret Tankut benimle aynı fikirde gibi ifadeler. Sitem cümlesi de karşımızdakine bir şikayette bulunuyoruz. Aşk olsun buraya kadar gelip bana uğramadın. Özlem cümlesi memleketim gözümde tutuyor Tonguç demiş. Bak gözünde tutuyor, özlemiş. Sevinç yaşasın. Bu tatilde basketbol kursuna gideceğim. Örtülü anlamda ne olduğuna bakalım. Bir cümlede açık olarak söylenen ifadelerin dışında bulunan anlamlara biz örtülü anlam deniyor. Bak bugün de okula gelmemiş. Şimdi D'yi kapattığınız zaman örtülü anlamı alıyorsunuz. Bugün okula gelmemiş, bugün de gelmemiş. Demek ki birkaç gün önce daha gelmemiş yani. Mesela dün de veya ondan önceki gün de gelmemiş, bugün de gelmemiş. Kuzguncuğa yine gitmişler. Kuzguncuğa gitmişler, örtüsüz anlam. Ama kuzguncuğa yine gitmişler deyince demek ki ikinci kez gittikleri anlamı çıkıyor. Cümle oluşturmaya baktığımızda kurallı ve anlamlı bir cümle oluştururken yüklemin sonda olmasına dikkat edeceğiz. Yani lokomotif en sonda olacak. Mesela kanat özgürlüğü açmaktır, okuma kitap. Kitap okumak özgürlüğe kanat açmaktır. Açmaktırı en sona koyduk çünkü lokomotif en sonda. Ödüllü soruya cevaplarınızı bekliyoruz.